Merhaba arkadaşlar, bu eğitim videomuzda Instagram post tasarlamayı öğreneceğiz. Siz herhangi bir konuda tasarlayabilirsiniz ancak ben YouTube kanalımın reklamını yapmak için bir post design etmeyi düşünüyorum. Şimdi Google'a gelip UI Gradients yazıyorsunuz ve ilk siteye tıklıyorsunuz. YouTube'un renk temaları neydi arkadaşlar? Şuradan mesela bakalım. Şu tarz renklerde değil mi? Biz YouTube'a uygun olarak hangi rengi seçebiliriz? Bunu seçebiliriz. Bakın bu renkten bu renge. Şimdi bunları kopyalayacağım ve burada kullanacağım. İlk başta bir D ve G'ye bastım. Bir tane katman oluşturdum ve tıkladım. Katmanın ayarlarına girip degree kaplama yapacağım. Bakın şu şekilde olabilir. Reverse yapabilirsiniz. Ya da kalsın. Burayı bir kere tıkladıktan sonra CTRL V yaptığınızda son kopyaladığınız buraya gelecektir. Bir daha gidip şunu kopyalayacağız ve buraya bir daha geleceğiz. Tamam diyeceğiz ve buraya yapıştıracağız. Farklı iki renk ve aradaki ölçeği de şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ya da lineer kısmından bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Tabii o size kalmış. Şu şekilde yapabilirsiniz. 1080 çarpı 1080 boyutunda bir proje bu arkadaşlar. Yani HD yapmak istiyorsak 1080 çarpı 1080. Gördüğünüz gibi ne oldu? Aslında tam bir renk yerine ne oldu? Degree oldu. Daha güzel oldu. Şimdi ben ne yapabilirim? Bir kanalımın adını yazabilirim. Tabii bunun için bize ne gerekli arkadaşlar? Çok güzel fontlar gerekli. Onun için de Font.tr sitesinden ne yapabilirsiniz? Çok güzel fontlar indirebilirsiniz. Şöyle koydum ve tıkladım. CTRL A yaptığımda gördüğünüz gibi burada seçip CTRL A yaptığımda şöyle tıklarsanız tam ortalanacaktır arkadaşlar. Şu an tam ortada gibi gözükmüyor gördüğünüz gibi. Ne için? Çünkü buranın kuyruğu var. Ama bunu şöyle birazcık isterseniz yapabilirsiniz. Sağa çekebilirsiniz. Tabii bunun renkleri var. Çok fazla detaylı renk kullanmayın. Bir post üzerinde böyle deli gibi, çılgınlar gibi renk kullanmaya gerek yok. Tekrardan YouTube'a gelip kaliteli bir YouTube logosu lazım bana. O yüzden şuradan şunu kaldırabilirsiniz. Bunun videosunu göstereceğim. Burayı nasıl temizlediğimi. Flat icon yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya giriyoruz ve buradan YouTube yazıyorum. YouTube yazdım. Logo yazmanıza gerek yok. Zaten bu site logo sitesi. Güzel bir YouTube logosu arıyorum. Şunu beğendim. Bunun linkini alt tarafa bırakırım büyük ihtimalle. En yüksek boyutta aldım. Free download'ına tıklıyorum ve otomatik olacak. What the hell? You reached the download. Limit'e takıldık. Giriş yapmam lazım. Giriş yaptık. Bir daha tıkladım buna. Free download diyorum. En büyük boyutta tabii. Ve dosyam indi. Tıklıyorum ve bunu nereye? Buraya çekiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde gözükecek. Bir kere Enter tıklayabiliriz. Şimdi burada rasterleştir kısmını tıklayacağız. Ve şunu keseceğim. CTRL X. Buna tıklayacağım. CTRL V. Şöyle arasında biraz boşluk bırakacağım. Sonra CTRL Shift'e basıp bunu seçeceğim. Şu şekilde olacak. Bu ne biçim renk falan diyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü henüz işlemimiz bitmedi. Ve ardından şuranın iç kısmını CTRL X ile sileceğim. CTRL X ile sileceğim. Ardından bu katmanla bu katmanı gördüğünüz gibi ikisi birleşti. CTRL E dedim ve bunun katman ayarlarına gittim. Renk dedim. Bu kadar. Şimdi bunu ne yapabiliriz? Akıllı nesneye çevirebiliriz. Akıllı nesneye çevirdikten sonra bunu biraz şu şekilde küçültelim. Şu şekilde. Bunu biraz büyütelim. Oo, öyle değil. Şu şekilde elim Alt ve Shift tuşunda büyüttüm. Şimdi bunu da tam ortaya alacağız. Şöyle. Güzel. Şimdi biz ne diyebiliriz? Kendi kanalımız için kapsamlı eğitim kanalı diyebiliriz. Ve bunu da Arial yapmam lazım. Niçin? Ama bold oldu sanırım. Bakalım bold mu? Yok, değil. Şöyle başka Arial'dan başka Ari, şu ne? Evet. Ama yatay bu. İtalik olmuş bu. Regular. Evet, kalsın bu ya. Bu burada şu şekilde kalabilir. Bunun altına biz istersek bir çizgi koyalım arkadaşlar. Altını çize çize diyelim. Evet, bu şekilde. Rengimi, şuradaki rengimi beyaz yapıyorum. Hop.
Şöyle bir çizgi çekebilirim. İstediğin kadar uzunlukta olsun, hiç fark etmez. Enter tıkladığımda ve şöyle yaptığımda bunun siyah olduğunu görüyorum. Niçin siyah bu? Bu tam küçükmüş ya, bu birazcık daha büyük olabilir. Çift tıkladığınızda karşınıza renk gelecek. Ve neden bu hala Au. Bunun şeyi mi var? Karıştırma özellikleri. Kontur mu ekledik biz? Anlamadım ki. Bir daha sileceğim ben bunu. Şuraya tıkladığımda gördüğünüz gibi kontur var. Konturu istemiyorum. Şimdi şu noktadan çok küçük bu, 2 piksel yapacağız bunu. 3 piksel de olabilir. Şöyle şu noktaya basın, shift'e basın ve çekin, çekin, çekin. Tamam. Şimdi bunu şuraya tıklayıp tam ortalıyorum. Ha. 3 piksel yerine 2 piksel yapabiliriz. Pardon. CTRL Z şekil. Bunu 2 piksel yaparsak daha sevimli gözükecektir. Bunu birazcık küçültmemiz gerekiyor. Alt tuşuna basıp şöyle küçültebiliriz. Şimdi burayla merkezleştirebilirim. Gördüğünüz gibi bu şekilde gözüküyor. Şimdi buraya bir tane çerçeve ayarlayabiliriz. Şöyle bir tane çat çat diye çerçeve. Yani nasıl bir şey? Şöyle bir şey. Şöyle bir şey yani. Anladınız mı? Şöyle. Ama daha sevimli bir şey olacak. Şöyle bir tane koyduktan sonra bunu CTRL J yapıyorum ve aşağı çekiyorum. Birazcık daha bu tarafa. Şimdi bunların ikisini, bakın ikisini seçtim. CTRL E yaptım. CTRL J yaptım. CTRL E, bir saniye. CTRL E yaptım. Burada akıllı nesneye dönüştürmem, rasterleştirmem gerekiyor. Sonra CTRL J yapacağım arkadaşlar. Şöyle bunu tam buradan eksi 90 yapmam lazım. Yaptım. Şu şekilde olabilir sanırım. Bakalım. Evet. Değil mi? Ve şunu da seçtim. Birazcık daha küçültelim. Şöyle. Aslında şurayı da şu harfe denk gelecek kadar kesebilirim. Bunları birleştirdim burada. CTRL X yaptım. Şu harfin son noktasına kadar CTRL X yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu CTRL J yapıyorum ve şu noktadan şu noktaya kadar. Evet. Bunu da burada kullanacağım. Burada.
Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde gözükecektir. Biz bunu istediğimiz gibi hareket ettirebiliriz tabii. Şu şekilde. Aslında bunun nerede olması lazım? Bakalım. Evet. Şu şekilde olabilir. Güzel. Biz bu kanalda ne eğitimi veriyorsak alt tarafa logolarını koyabiliriz. Görüldüğü gibi ben eğitim verdiğim konuların şöyle logolarını aldım. Şu burada dursun. Bunları çok küçük kullanacağım. Bu burada kalsın. Au. Bu burada kalsın. Ve bunu kullanacağız tabii. Bunları seçmek yerine şurada bunları tek tek seçmek yerine burayı seçmek daha mantıklı. Ve sonra buradan ne yaparsınız? Hop seçersiniz. CTRL X dersiniz, gider. C dersleri veriyoruz ve FL Studio dersleri veriyoruz. O da burada. Şurayı kestikten sonra FL Studio derslerinde veriyoruz. Şöyle. Altına tek tek açıklama yazmamıza gerek yok. Ve bunlar biraz büyük oldu arkadaşlar. Şuradan şunu, şunu ve şunu küçültmek istiyorum. Şu kadar. Yani bu burayı geçmemesi lazım. Yani bu logodan büyük olmaması lazım her birinin. Şimdi aradaki mesafeyi nasıl ölçeceğiz? Şimdi evet, bu birazcık daha küçük oldu. O yüzden buyla bu okey. Buyla bu birazcık daha küçülebilir. Değil mi? Arasındaki mesafelere bakalım şimdi. Tamam. 1.59. Bunun kaç? 1.59. Tamam. Şimdi bunları yatayda aynı pozisyona taşımak istiyorum. Şöyle hemen buraya bunları seçtim buradan ve buraya tıkladım. Gördüğünüz gibi aynı pozisyona geldikten sonra CTRL E diyorum. Buraya da tabi isterseniz açıklama kısmını yazabilirsiniz.
İzleyebilirsiniz. YouTube kanalımızda değil, YouTube kanalımızdan FL Studio, değil mi? Daha güzel olur. Şöyle tam ortalayacağım ve şöyle bunu beyaz yapacağım. Beyaz yapacağım. Bunları arkadaşlar bold yapacağım. Nasıl? Bold. Bunu da bold yapacağım. Bold. Yani kalın. Bold. Bu P programlama özel isim değildir. Ve bold. YouTube kanalımızda FL Studio programı, hatta şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Del deyip buraya virgül koyup silip böyle bu şekilde yazabiliriz. Şöyle biz bunları tam ayarlamak için ne yapacağız? Birazcık şunu seçeceğiz. Bu arada şu şekil olmadı. Ve şu şekili ve bu şekili CTRL E yapıp birleştirebilir miyim? Birleştirebilirim. Bununla bunu birleştirebilirim. CTRL E ile. Şimdi ne yapalım? Şöyle seçelim. Bunun da ne olması lazım? Burada durması lazım. Evet, şimdi bu birazcık daha aşağı gelse alt bilgi olur bu arkadaşlar. Bu YouTube kanalı da şöyle gelse, değil mi? Tam ortalanmış olur. Ve ufak bir dış çerçevede yapabilirsiniz. Şöyle tam aşağı getireceğim. Değil mi? Ufak bir dış çerçevede yapabiliriz. Bu arada bu neden siyah oldu? Hemen bunu beyaz yapalım. Beyaz yapalım. CTRL J dedim. Bakın buradaki uzunlukla buradaki uzunluğun eşit olmasını istiyorsak ne yapacağız? Hop. Kendi oturtuyor zaten. Şimdi bununla bunu birleştireceğim ve CTRL J diyeceğim. Şimdi bunu birleştiremedim çünkü rasterleştirmedim ben bunları.
Şunu CTRL Z yapıp, evet, şimdi bunu CTRL E yaptım. Av. Bunu rasterleştirdim. CTRL rasterleştirdim. CTRL Z yaptım. Şöyle çevirdim. 92 derece değil, 90 derece. Ve bunu şu şekilde biraz daha aşağı, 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 aşağı. Evet, göz kararı koyabilirim. Hiç de problem olmadı. Bu şekilde bu şekilde kopyaladım ve şu köşelerinden silme işlemi yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şöyle ve şöyle. Oh my god. Olmadı. Öyle bir olmadı. Şurayı keseceğim. Burayı da bu biraz daha yakınlaşmak daha mantıklı olurdu ama geçti artık. Ve şurayı da ve şurayı da. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yaptık? Çok güzel bir tanıtım posteri yaptık.